24 Temmuz Basın Bayramı veya Basın Özgürlüğü için Mücadele Günü olarak adlandırılıyor. Çok eski zamanlara dönüldüğünde bugün nasıl ve neden çıkmış birlikte göz atalım. Padişah II. Abdülhamit'in saltanatı sırasında istibdat dönemi diye adlandırılan dönemde gazetelerin ancak sansür memurlarının denetiminden geçtikten sonra yayımlandığı Osmanlı Devleti'nde ikinci. Meşrutiyet'in ilan edildiği 24 Temmuz 1908 günü İstanbul'da çıkan bir avuç gazete kendi aralarında sansürcüleri içeri sokmama ve gazetelerini sansüre yollamadan basma kararı veriyor. Bu olay 24 Temmuz'un basın bayramı olarak kutlanmasına sebep oluyor. Evet, bu süreç böyle gösterilmeye çalışılsa da işin aslı bakın nasıl. Günümüzde vatandaşların gözü kulağı olan basın yayın organlarının çoğu bu mesleği özgürüz kisvesi altında kötüye kullanmakta hiç şüphesiz. Tarihin ilk zamanlarından bugüne ilk haber alma organı gazeteler ne yazık ki o günlerde de farklı amaçlarla kullanıldı. İsyan ya da yalan yanlış bilgilerin servis edilmemesi adına var olan sansür memurları bir avuç sözde gazeteciler tarafından bertaraf edildi. O tarihlerde gazetelerini sansüre sokmadan yayınlayanların aslında niyetleri Osmanlı Devleti'nin temeline dinamit koymak. Asılsız haberlerle yönetimi kötülemek, padişahı diktatör göstermek ve bir anlamda isyan ateşini yakmak. Gazeteler, televizyon ve radyolar, şimdi ise her klavye başına geçenlerin basınım dediği bugünlerde sansürsüzlüğün kaldırılmış olması, yalan yanlış bilgilerin dolanmasına ve bazen isyanların çıkmasına sahne olmakta.